Merhabalar, Ağustos günü kısaca kolonoskopi hakkında bilgi vermek istiyorum. Kolonoskopi kalın bağırsağın bir özel aygıt tarafından incelenmesi demek. Endoskopi içeriye bakmak demek. Gastroskopi mideye endoskopi yapmak, midenin içine bakmak demek. Kolonoskopi de kalın bağırsağın içine bakmak demek. Gerek gastroskopi gerek kolonoskopi endoskopi olarak biliniyorlar. Ama birinde mide, birinde kalın bağırsağın tamamı inceleniyor. Bunlar çok önemli yöntemler. Son 40-45 yıldır giderek artan oranda kullanılan, hatta belli yaşın üstünde insanların hiçbir şikayeti olmaması bile yapılması gereken, kimi zaman erken kanser tanısında ya da kanserleşebilecek bir takım oluşumların hem tanı alıp hem de ortadan kaldırılmasında paha biçilmez önemleri olan yöntemler. Kolonoskopi, kolon Latince'de kalın bağırsak anlamına geliyor. Sindirim sistemimizin aşağı yukarı burada görüldüğü gibi son 1,5 metrelik kısmı. Burası makat bölgesi. Kolonoskopi makattan bir hortum sokarak tamamının incelenmesini sağlayan ve hoşa gitmeyen bir takım oluşumlar gördüğümüz takdirde onlardan örnek almayı, kimi zaman onların tamamının çıkarılmasını sağlayan, bazı zamanlarda da dışkılama itiyadı değişen, aşırı ishal kanamayla seyreden iltihabi bağırsak hastalıklarını net tanısını koymamızı sağlayan çok önemli bir yöntem. Normalde hiçbir şikayeti olmayan 20'li 30'lu yaşlarında, hatta 40'lı yaşlarında hiçbir ailesinde kolon kanseri olmayan insanlarda yapılmasına gerek yok. Ama Dünya Sağlık Teşkilatı'nın önerisine göre ailesinde hiçbir kolon hastalığı olmayan hanımların ve beylerin ilk kolonoskopi yaptırmaları gereken yaş 50. Çünkü yaşla kolonda polip oluşumu ihtimali ve kanser oluşumu ihtimali arttığı için böyle bir cut-off yaş değeri bulunmuş durumda. Eğer ailesinde kolon kanseri varsa, özellikle iki tane birinci derece akrabada kolon kanseri varsa, birkaç kişide kolon polipleri olan bir bireyse kolonoskopi olacak kişi, o zaman ilk kolonoskopi yapılması gereken yaş 40'lara kadar düşüyor. Bu zor bir işlem değil. Sadece bir gün evvel bir hazırlık gerektiriyor. Çünkü kalın bağırsağımız kakayla dolu olduğu için yani gel hani kolonoskopi yapalım diyemiyoruz. Bir gün evvelinde bir takım ağızdan alınan ilaçlarla kalın bağırsağın boşaltılması gerekiyor. Böyle bir hazırlığın ardından kolonoskopi yapılacak kişinin belki bir parça alma gereksinimi olabileceğini de öngördüğümüz için son 5 gün yapılmadan evvel kan sulandırıcı ilaçları bırakması gerekiyor. Hazırlığın ardından sabahleyin aç karnına başvuruyorlar ve zamanımızda artık kolonoskopi çok ağrılı, can sıkıcı bir yöntem olmaktan da çıkmış durumda. Hastane şartlarında hasta monitörize edilerek, yani bizim yapış şeklimiz öyle, bir anesteziyolog varlığında uyutularak kolonoskopi yapıyoruz. Bu şekilde yaptığımız zaman normalde 1,5 metre bir organ olan kolonun hemen hemen 100 olgunun 97'sinde, 98'inde, neredeyse %100'ünde tamamı incelenebiliyor. Hatta ince bağırsağın son 10 santimlik kısmına da girilebiliyor. En önemli olarak şunu gösterebilirim. Polip dediğimiz oluşumlar şunlar. Bunlar Bir kolonoskopik görüntüler. Gördüğünüz gibi şurada bir lümen var. Yani bir bağırsağın iç yüzeyi var ve burada adeta bir top gibi, mantar gibi bir oluşum var. Bunlar polipler ve kolon kanserlerinin büyük bölümü poliplerin üstünden gelişiyor. Bu mesela henüz iyi huylu görülen polip ama bunların 10 yıl, 15 yıl içinde her birinin %1'e yakın kanserleşme olasılığı var. Biz bu aşamada gördüğümüz zaman şurada görüldüğü üzere bunun boynuna bir kement takıp kolonoskop aracılığıyla onu alabiliyoruz ve kansere dönüşümünü engelleyebiliyoruz. Bu bakımdan hayati önemi var kolonoskopinin. Kimi zaman da iltihabi bağırsak hastalığı denen kanlı ishal ve karın ağrısı ve benzeri karın semptomlarıyla seyreden iltihabi bağırsak hastalığı diyebildiğimiz kolitis ülserosa, Crohn hastalığı gibi hastalıklarda da kolonoskopla ilgili bölgelere girip oralardan parçalar alıp patoloğun da yardımıyla iltihabi bağırsak hastalığı tanısı koymamıza da yarayabiliyor. Hiç korkulacak bir işlem değil. Riski çok çok düşük. Yani çok çok nadiren kolonoskopi esnasında delinmeler olabiliyor ama bu binde birden az bir ihtimal. Sadece çok büyük polipler görüp yakarak çıkartmışsak %1'lere yakın bir delinme olasılığı var ama bir yandan da bu hayat kurtarıcı bir işlem olduğu için bu riskler ihmal edilebilir düzeyde. Şimdi özetini önerebilirim tüm bu klibi seyredenlere. Eğer ailenizde hiç kolon kanseri yoksa, hiç kolonoskopi polip tanısı alan kişi yoksa o zaman 50 yaşına geldiklerinde mutlaka bir kez kolonoskopi olmaları gerekir. Eğer ailelerinde kolon kanseri varsa ve kolon kanseri olan dayıları, halaları, anneleri, babaları, teyzeleri eğer erken yaşta 40 yaşında kolon kanserine yakalanmışlarsa bu durumda o insanların o kişinin kolon kanserine yakalandığı yaştan 5-10 yıl kadar önce ilk kolonoskopilerini yaptırmaları gerekiyor. Eğer ileri yaşta kolon kanseri olmuş birden fazla akrabaları varsa da 50 yaşını beklememeleri, 35-40 yaşında ilk kolonoskopilerini olmaları gerekiyor. Tekrar söyleyeyim, önceden bir günlük bir hazırlığı olan bir işlem, bir şekilde ağrılı acılı bir işlem değil. Çünkü anestezi altında yapılıyor artık. Çok güvenli şartlarda yapılıyor. Çok korkulacak bir şey değil ve yani birinci dünya ülkelerinde özellikle İsveç gibi Kuzey Avrupa'daki aşırı nüfus yoğunluğu olmayan ülkelerde çok sıklıkla yapılmakta. Ülkemizde de bu teknolojiye erişimi olan vatandaşlarımızın bu konuyu ihmal etmemelerini, özellikle talep etmelerini hekimlerinden şiddetle öneririz.